Arkadaşlar şu an Zara'dayız. Hyundai. Bakın kayıt iptal oluyor. Yukarıya çıkacağız. Böyle. Bakın asansör, lift yazıyor. Hyundai, Zara, Sur Yapı Marka A V M'nin. Geliyor. Bakın geliyor camlı. Böyle. Geldi. Bakın. Böyle geldi. Yukarı. Evet. Şimdi
Birinci kat.
bakın. Kapı kapanıyor. Böyle. Kapandı. Mavi etiketle Zara. Burada da tabela var. Bakın.
Sıfırıncı kat.
Sıfıra basalım. Bakalım. Bakın. Böyle mavi etiketli.
Sıfırıncı kat. Sıfırıncı kat.
Kayıt iptal var. Kapandı. İniyor. Camlı. Çınar da var. Eksi iki katlı. Evet, sıfır. Evet. Bugünkü videoda bu kadar. Seviyorum. Bay bay.